Merhaba, bugün sana en sevdiğim oyunlardan biri olan Warhammer 40,000 Darktide'ın sınıflarından bahsetmek istedim. Açıkçası oyun ilk çıktığında pek de önerebileceğim bir durumda değildi. Fakat yeni gelen güncelleme durumu benim için ciddi anlamda değiştirdi. Şahsen ben sınıfların oynanışları kadar hikayelerini de ilgi çekici buluyorum. Bu yüzden sırayla ikisinden de kısa kısa bahsedeceğim. Eğer oyun ilgini çekerse ve denemeyi düşünürsen beni ekleyip katılabilirsin. Zaten ben de takımla oynamayı tercih ederim. Umarım bu video seçeceğin sınıf konusunda sana yardımcı olur ve keyifle izlersin. Sınıflara ilk olarak Veteran Sharpshooter ile başlamak istiyorum. Çünkü aralarında en klasik sınıf ve her alanda fazlasıyla iyi. Yani Veteran'ı rahat bir şekilde şovun baş kahramanı olarak düşünebilirsin. Aslında Warhammer evreni için pek de yaygın olmayan bir olay ama eğer bir Guardsman bir şekilde ilk yılından sağ salim çıkarsa insanlığın imparatorluğu için dövüşen en yürekli ve en dayanıklı askerlerden biri olur. Veteranlar düşmanlarıyla çatışmaya ilk giren ekiptir ve en son geri çekilirler. Bu ekiptekiler birçok pusudan kurtulmuş, mayın tarlasında gezip yollarını bulabilen, sayısız uzaylı ve yaratıkla savaşmış çok deneyimli insanlardır. İmparatorluğun kahramanları olan veteranlar için yeni katılan askerlerden oluşan birliklere bağlanmak oldukça normaldir. Yanlarında savaşan kadınlara ve erkeklere efsanevi hikayeleri sayesinde moral ve cesaret verirler. Uzun kariyerleri boyunca öğrendikleri yetenekleri deneyimsiz askerlere öğretirler ve her bir veteran bütün savaş çeşitlerinde ustalaşır. Vahşi yakın dövüşlerden uzak mesafeli çatışmalara kadar her duruma ayak uydurabilir ve birçok silah seçeneğine sahiptir. Her biri aynı zamanda patlayıcılara aşinadır ve uzman bir nişancıdır. Bu iki yeteneği veteranı oyun içinde daha ön plana çıkartan ve ikonik hale getiren şey aslında. Becerileri sayesinde özel operasyonlara atanabilirler, hatta bu tarz operasyonlar için daha uygunlardır. Çünkü Warhammer evrenindeki savaş ve kaosu düşündüğün zaman ne kadar eğitimli olursan ol hiçbir zaman güvende değilsin. Birebir karşılaşmalarda insanların rakiplerine karşı hiçbir şansı olmasa da takım çalışmaları ve sayılarıyla ayakta kalabiliyorlar. Veteranlar da bu takımın çok önemli bir parçası. Veteranlar nereye giderse gitsin değişmeyen tek bir şey vardır. Görevleri sadece öldüklerinde biter. Şimdilik bu kadar hikaye yeter. Biraz da oyun içindeki yeteneklerinden bahsedelim. Veteranlar seçecekleri silah konusunda oldukça özgürler. Bu video içinde 26 tane silah uzun uzun anlatırsam bitiremeyiz, o yüzden özet geçeceğim. Bu arada 15 tane de yakın mesafe silahları olmalı. Veteran ile uzak mesafede Lock Mark 2B Spearhead Boltgun kullanabilirsin. Bu silah bana sorarsan şovun orijinal gangsteri ve tetiğe bastığın anda ne kadar korkunç derecede güçlü olduğunu sen de anlayabilirsin. Eğer Space Marine cosplay yapmak istiyorsan bu oyundaki en iyi seçeneğin. Bu canavarın yanı sıra otomatik tüfekler de kullanabilirsin. Bu otomatik tüfekler alıştığımız geleneksel FPS silahları gibi kullanması hem keyifli hem de güvenilirler. Ek olarak lazer silahları da kullanabilirsin. Açıkçası ben başta lazer silahlarına karşı bayağı ön yargılıydım. Ta ki Kendim deneyene kadar. Şu anda otomatik tüfeklerden daha keyifli olduklarını düşünüyorum. Özellikle Hellbore Lasgun, yani oyunun sniper'ı muhteşem. Çeşitli tabancalar da kullanabilirsin. Benim favorim açık ara Revolver. Fakat Revolver'ı veterandan ziyade zealot tarzı bir sınıfta kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Pompalı tüfekler de var. Eğer uzaktaki düşmanları avlayacak takım arkadaşlarına sahipsen onlarla oynamak da keyifli olacaktır. Yabancılar ile oynadığım için ben pek tadını çıkartarak test edemedim. Fakat Kantrael Mark 9 Combat Shotgun yanıcı mermi atabiliyor. Ve özellikle onu çok çok beğendim. M35 Magnacor Mark II Plasma Gun da kullanabilirsin. Fakat Plasma Gun biraz garip bir silah. Bu silah ateş ettiğin zaman zırhı umursamadan korkunç bir hasar veriyor ve buraya kadar hikaye harika. Isınma ve şarj mekanikleri olduğu için kullanması diğer silahlara göre birazcık daha alengirli. Yani önceliğin zayıf değil güçlü düşmanlar olmalı. Bir de bu silahla ıskalamamaya çalış. Bunun dışında bana göre oyundaki en iyi yakın mesafe olan Power Sword'lar da veteranlara özel bir silah. Veteranlar aynı zamanda aralarında seçim yapabileceğin kanatan ve doğrudan hasar veren iki tane bombaya, taktiksel bir şey arıyorsan da sis bombasına sahipler. Nişan almalarını geliştiren, yakın mesafede kendilerini güçlendiren, hatta düşen arkadaşlarını yerden kaldırabilen ve görünmez olmasını sağlayan 3 farklı yeteneği var. Oynayış tarzına göre aralarından birini seçersin. Artık ikinci sınıfa geçelim. Takımda olmasını en çok isteyeceğin karakter Ogryn. Ogrynlere ilk baktığında onların bir canavar olduğunu veya farklı bir ırka ait olduğunu düşünebilirsin. Fakat Ogrynler aslında Ape-Human dediğimiz birçok farklı alt gruptan bir tanesidir. Ape-Human'lar da insan neslinden gelir. Ataları hayatta kalmak için zorlu korkunç koşullara sahip yerleştiği yerlere göre evrilirse veya insanlar genleri değiştirilmesi sonucu mutasyon geçirirlerse Ape-Human dediğimiz arkadaşlar oluşuyor. Bunlara örnek olarak kuvvetli ve dev gibi olan Ogrynleri, en küçük Ape-Human olan keskin nişancı Ratling'leri, genellikle keçiye benzeyen Beastman'ları, Navigator denilen üç gözlü Psyker'ları ve Feline isimli kedi insanları düşünebilirsin. İmparatorluk içinde Ape-Human'ların baya kötü bir şöhreti var. Çünkü halk tarafından mutant olarak görülüyorlar. Yani bütün şehirler için gören herkes kendilerinden nefret ediyor diyemem ama genel inanış bu yönde. Yine de Ogrynlerin imparatorluk için çok değerli özellikleri var. Ogrynler zeka seviyesi konusunda genelde bir çocuğunkine, eğer çok çok iyi eğitilmişlerse de bir ergenin zeka seviyesine sahip oluyorlar. Yine de bu eksikliklerini fiziksel güçleriyle fazlasıyla kapatıyorlar. Her bir Ogryn 3 ila 4 metre arasında boya sahip bir kas yığınıdır. Sanki normal bir şeymiş gibi insanları hem korkutan hem de hayrete düşüren güç ve dayanıklılık örnekleri sergileyebilirler. Hatta bana sorarsan güç konusunda Space Marine'lerden daha üst seviyeler. Eğer zeka konusunda bir limitleri olmasaydı muhtemelen kriptonitsiz bir Superman falan olacaklardı. Neyse, dışarıdan baktığında korkutucu görünseler de Ogrynler muhtemelen herkesten daha nazikler. Tabii arkadaş olarak gördükleri insanlara karşı.
Ogrinler çok uç derecede korumacı ve aşırı sadıklardır. Arkadaşlarını güvende tutmak için cehennemin içinden bile geçerler. Kısaca değer verdiklerine zarar vermeye çalışan kim olursa olsun kendisini pek de iyi bir son beklemiyor. Ogrinlere düşük zekaları sebebiyle aşırı basit görevler verilir. Örnek olarak doğrudan saldırılar, ön saflarda savaşmak ve koruma tarzı görevler. Talimatlar da olabildiğince kısa ve anlaşılır tutulur. Mesela kırmızı tuşa bas, düşmanı döv veya hayatta kal gibi. Çünkü Ogrinlerin kafası kolayca karışabilir ve hüsrana uğramış bir Ogryn oldukça tehlikelidir. Ogrinlerle ilgili ön plana çıkan diğer şeylerden biri de klostrofobik olmalarıdır. Dışarıdan baktığında hiçbir şeyden korkmuyormuş gibi görünseler de bu arkadaşlar kapalı alanlarda bulunmaktan inanılmaz derecede korkuyorlar. Yani Ogrinleri bir görev için taşımak ve ikna etmek genelde görevin kendisinden daha zor oluyor. Sahip oldukları ikonik silahlardan biri olan Ripper Gun, full otomatik kullanmamaları için bir sınırlayıcıyla donatılır. Çünkü Ogrinler dövüşürken çok heyecanlanıp mermileri bir anda bitirebiliyorlar. Darktide oynarken de yanındaki Ogrin'in mermi bitti diye bağırdığını sık sık duyacaksın. Ogrinler oyunda ateşli silah kullanmaya, yakın dövüşe ve kitle kontrolüne ya da tauntlamaya ve tanklamaya odaklanabilirler. Kullanabildiği silahlar boyuna uygun yapıldığı için genel olarak yavaşlar fakat epey yıkıcılar. Bu arada kalkan kullanabilen tek sınıf ve kalkanla mermilerin üzerine yürürken takım arkadaşlarının arkana saklanabiliyorlar. Aklımda Ogryn ile özel olarak kullanmayı sevdiğim bir silah yok. Hepsi zaten çok güzel. Patlayıcıları, küreği, sopası, shotgun'ı hepsi çok keyifli. Son olarak da en eğlenceli kısımlarından biri olan el bombası yerine taş, el bombası dolu bir kutu <laughs> ya da mini bir nükleer bomba seçebiliyorsun. Sırada din kültürü ve ahlak bilgisi var. Zealot Preacher'lar bu ekibin din adamlarıdır. Tanrı İmparator'a imparatorluk inancını her daim koruyacaklarına dair kutsal bir yemin ederler. İmparatorluk iradesini hayata geçirmek için ve nüfuzunu galaksinin dört bir yanına yaymak için büyük bir hararetle amansızca dövüşür. İnsanlığın efendisi olan Tanrı İmparator'a övgü ilahileri bağırırken çekiçle, testereyle veya kılıçla düşmanı ön saflarda korkusuz bir şekilde karşılar. Preacher'lar din adamlarının en düşük mevkisidir. Çoğunlukla bir semtten veya bölgeden sorumludurlar. İşleri imparatorluk vatandaşları tarafından Tanrı İmparator'a yapılan ibadetin devamlılığını sağlamak ve nerede belirdiği fark etmeksizin kafirlerin kökünü kazımak. Warhammer inançları biraz garip. Kafir dediklerim aslında kaos tanrılarına falan inananlar. Örnek olarak Nurgle bildiğin hastalık, çürüme ve entropiyi temsil ediyor. Bu evrende bayağı enteresan varlıklar var. Neyse, Preacher'lar iki görevlerini de eşit derecede istekle yerine getirirler. Çoğunun askeri bir eğitimi yok fakat kendilerini dinsel amansız bir coşku ile düşmanın kucağına atıyorlar. Vahşilikleri ve insanlık dışı cesaretleri kitlelere ilham veriyor. Alakasız sivilleri toplayıp onları gaza getirerek bir şekilde bir dövüş gücüne dönüştürebiliyorlar. Preacher'lar özel olarak cadıların, mutantların ve kafirlerin felaketidir. Bunun yanı sıra Tanrı İmparator'un krallığına hakaret edenleri de avlıyorlar. Bir Ogryn kadar güçlü değiller ya da bir veteran kadar askeri eğitime sahip değiller. Psyker'lar gibi özel yetenekleri yok. Fakat Tanrı İmparatoru olan inançları bazen bu üçünden de daha güçlü bir silaha dönüşebiliyor. Bunun da üzerine en zor görevleri bile gözü kapalı kabul etmelerini sağlayan insanüstü bir kararlılığa sahipler. Bu arada Warhammer evreninde inanç bazen mucizeler yaratabiliyor. Kendisine yapılan ölümcül yaralar açacak saldırılar bazen hafif morluklar bırakabiliyor. Bitkinliğin ve tükenmenin eşiğindeki biri aniden hiçbir şey olmamış gibi toparlanıp iblislerle dövüşmeye devam edebiliyor. Keskin nişancıların attığı mermiler giysilerinden sekebiliyor. Zelotlar için inanç bütün çeliklerden daha sağlamdır ve bütün silahlardan daha güçlüdür. Kimileri galaksinin karanlık köşelerinde imparatorun sözlerini yayar. Kimileri Adeptus Sororitas'a eşlik eder ve kız kardeşlerin kutsal savaşında ön saflarda bulunur. Sözleri ve yaptıklarıyla kırılmanın eşiğindeki askerlerin kalplerini sakinleştirirler. Ya da onları savaşın daha da derinlerine iterler. Darktide'da Zealot bana sorarsan en iyi yakın mesafe sınıfı. Oldukça hızlılar ve çekiç, elektrikli testere, kılıç, balta, bıçak gibi çeşitli silah seçeneklerine sahipler. Uzak mesafede standart silahlar dışında bolter ve flamethrower'a da sahipler. Kalabalık sürüler ile karşı karşıya kaldığında geldikleri yönü aleve vermek epey etkili bir yöntem. El bombası olarak da sersemleten bir bombaya, yakan bir bombaya veya bıçak fırlatma yeteneğine sahipler. Kullanabildikleri 3 güçlü yetenek ise seçimlerine göre rakiplerinin üzerine charge atmak ve garanti kritik vuruş yapıp kalkanını yenilemek, rakiplerini kutsal bir sembol göstererek itmek ve takım arkadaşlarına kalkan vermek ya da görünmez olup sonraki saldırını güçlendirmek. Zealot Preacher'da kısaca böyle işte. Son olarak bahsedeceğim sınıf da Psyker'lar. Psyker, Warp enerjisini kullanıp gerçekliği manipüle edebilen çok güçlü bir sınıftır. Warp ile olan bağları çok güçlü olduğundan yoldan sapmış veya haine dönüşmüş Psyker'lar oldukça yaygındır. İnsanlık tarafından pek hoş karşılanmazlar ve güvenilmezler. Hatta imparatora inançlı insanlar Psyker'lara cadı etiketini yapıştırmıştır. Ve onları Engizisyon güçleri olan Sisters of Silence, Adeptus Arbites gibi gezegensel polis güçleri tarafından avlatır. Warp kendisiyle temasta olan her şeyi yozlaştırıp bozma yeteneğine sahip. Psyker'lar buna en hassas olan kişilerdir. Çünkü Immaterium ile herkese kıyasla daha derin bir bağları var. Psyker'ların güçlerini doğru düzgün kontrol edememesinden ötürü iblisler tarafından ele geçirilmesi veya isteyerek ya da istemeyerek gezegenleri çökertmesi çok da şaşırılacak bir durum değildir. Her gün binlerce Psyker toplanıp altın taht için kurban edilir. Bu sayede Astronomicon aydınlık kalır ve insanlığın imparatoru yaşamaya devam ederek sahip olduğu uçsuz bucaksız psişik güç ile kaos gelgitlerini engeller. Son 10.000 yıldır bu olay istendiği gibi gitmiyor ve imparatorun gücü tek başına yeterli olmuyor. Yani Psyker'ları bir nevi pil gibi kullanıp altın taht için enerjilerini çekiyorlar. Psyker'lara yapılan bu işkence aslında bir nevi gereklilik olarak görülüyor.
Çünkü eğer taht başarısız olursa bildiğin bütün insan ırkının kesinlikle sonu gelecekmiş. Tabi bütün Psyker'ların sonu böyle olmuyor. Bazıları imparatorluk için farklı alanlarda faydalı olabiliyorlar. Adeptus Astartes Telepathica'nın Psyker'lara güçlerini insanlığın iyiliği için kullanmayı öğrettiği Scholastica Psykana bölümünde zihinlerini Warp'ın neden olduğu bozulmaya karşı nasıl sertleştireceklerini ve koruyacaklarını öğreniyorlar. Bu eğitim yıllarca sürüyor ve bu eğitimde başarılı olanlar Sanctioned Psykers olarak biliniyor. İmparatorlukta da sahip oldukları güçlere göre boşlukları dolduruyorlar. Bir astropath olarak yetiştirilebilirler veya yeterince genç ve kırılmaz bir azime sahip olanlar bir Space Marine chapter'ına kütüphaneci olarak bile alınabilir. Fakat buradan çıkanlar çoğunlukla Astra Militarumun saflarına katılırlar ve orada insanlığın düşmanlarına zarar görmek için warp güçlerinin yıkıcı kısmı üzerine eğitilirler. Daha yaygın olarak gördüklerimiz Wyrdvane Psyker'lardır. Bu arkadaşlar henüz Primaris rütbesini elde edememişlerdir. Muhtemelen delilik ve kontrol eksikliği nedeniyle edemeyeceklerdir de. Bu arkadaşlar grup olarak çalıştıklarında Tanrı İmparator'a hizmet etmek için psikik güçlerini kullanabilirler. Emir verildiğinde grup olarak hareket edip güçlerini birleştirirler. Birlikte tankları konserve gibi ezmek, sayısız düşmanın üzerine yıldırımlar yağdırıp onları alevlerde boğmak gibi çılgın şeyler yapabilirler. Oyundaki karakterimiz bu tarz şeyleri tek başına yapabiliyor. Yani bir Primaris. Bu olay da Warhammer evreninde oldukça nadir bir şey aslında. Bu Psyker'lar büyük işlere imza atsalar da sahip oldukları güç yüzünden korku, hayranlık ve rahatsızlık ile karşılanıyorlar. Yetenekleri de çoğunlukla günü olan büyüler olarak görülüyor. Dedim ya, bu adamlara genelde cadı falan diyorlar. Neyse, oyun içinde de Psyker diğer sınıflardan çok daha farklı. Bunun asıl sebebi peril mekaniğine sahip olması. Yaptığın büyüler üzerinde yük biriktiriyor ve dikkatsiz davranıp sınırını aşarsan karakterin patlıyor, otomatik olarak yere düşüp çevrendekilere hasar veriyorsun. Yani dümdüz yürürken ölen takım arkadaşlarınızı görüyorsanız %1 milyon ihtimalle Psyker oynuyorlardır. Psyker olarak el bombası yerine uzaktan bir kişiye odaklanıp kafasını patlatmayı, ellerinden Palpatine gibi elektrik fırlatıp karşındakileri felç etmeyi veya Assail isminde rakipleri kendi kendine vuran büyülü cam parçalarını seçebilirsin. Koruma kalkanı oluşturup seni mermilerden bile koruyan bir kılıç kullanabilirsin. Alev, elektrik ve patlama yaratan çeşitli asalar kullanabilirsin. Tabi tüfek falan da serbest, yine sen nasıl oynamak istiyorsan. Son olarak seçebileceğin 3 farklı özellik de rakipleri geriye iten ve üzerindeki yükü anında düşüren bir yetenek, takımını ve kendini düşman ateşinden koruman için oluşturabileceğin bir kalkan, küre şeklinde olan bence bayağı iyi. Son olarak da özellikle normal kılıçları ve tüfekleri güçlendiren bir buff. Bu da kısaca Psyker'dı. Bu videoda sana Darktide'deki sınıflardan bahsettim. Umarım keyifle izlemişsindir. Eğer hala benimleysen bir aboneliğini de alırım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.